Şunu açık ve net söylemek gerekir ki görmek isteseniz de istemezseniz de ülke olarak büyük bir felaketin ortasındayız. Ve bu felaketin ne kadar büyük olduğunu biz size sürekli ama sürekli hatırlatmak mecburiyetindeyiz. Yaşamış olduğumuz sorunlar öyle bir noktaya geldi ki artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağışıklık sistemi çöktü. Bunu görmemezlikten gelemeyiz ki. Bakın, bir insanın sağlıklı ve konforlu bir hayat sürmesi için ihtiyaç duyacağı ilk şey bağışıklık sisteminin güçlü olmasıdır. Eğer bir kişinin bağışıklık sistemi zayıflarsa veya çökerse bırakın vücudun enfeksiyonlarla, mikroplarla, hastalıklarla mücadele etmesi, tam tersine vücut enfeksiyon üretmeye başlar. Devletler de insan gibidir. Devletin de bağışıklık sistemi çökerse bırakın sorunlarını çözmek, kendi kendine sorun üretmeye başlar. Ve şu anda maalesef var olan sistem ciddi manada sorun üretmeye başladı. Peki neden? Nedeni açık ve net. yirmi iki yıl boyunca iktidar partisinin uygulamış olduğu siyaset Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağışıklık sistemini bozacak dört tane tehlikeli zemin oluşturdu. Nedir bunlar? Bir, siyasetimizde kutuplaşma zemini oluşturdu. İki, ekonomimizde çökme zemini oluşturdu. Üç, sosyal hayatta çürüme zemini oluşturdu. Dört, komşularımızla savaşma zemini oluşturdu ve oluşan bu zeminden ciddi manada etkilenen ülkemizin bağışıklık sistemi bozuldu. Bakın, siyasetimizde kutuplaşma zemini oluştu dedim. Bir ülke için en değerli şey arkadaşlar birlik ve beraberliktir. İktidarın da asli vazifesi birlik ve beraberliği güçlendirecek orta paydaları çoğaltmaktır. Ama maalesef özellikle son on on beş yıldır iktidar partisi bu milletin ittifak ettiği konuları atlayarak hep ihtilaf ettiği konuları konuşturdu. Ve son on on beş yıldır özellikle iktidar unutmamız gereken her şeyi zorla hatırlattı. Hatırlamamız gereken her şeyi zorla unutturdu. Ve insanlarımızın arasına kocaman kocaman duvarlar örüldü veya çukurlar kazıldı. Aynı iş yerinde çalışan, aynı camide namaz kılan, aynı çeşmeden su içen insanların birbirinden şüphe edeceği ortam ve vaziyet oluşturulmuş oldu. Artık ülkemizde kimsenin birbirini dinlemediği, kimsenin birbirini beğenmediği ve kimsenin birbirine saygı göstermediği bir ortam oluşturuldu ve üzülerek söylüyorum, bundan da iktidar ömrünü bir gün daha uzatmak için beslenme çabası içerisine girildi.
Sonrasında ekonomimizde çökme zemini oluşturuldu. Düşünün, dünyanın en güzel özelliklerine sahip bir ülkede artık faturaları konuşuyoruz. Geçim sıkıntısını konuşuyoruz. Emekliyi konuşuyoruz. Neden? Çünkü tercih etmiş olduğumuz sistem bizi ekonomik bir bataklığın içerisine getirdi. AK Parti iktidarı, AK Parti iktidarı iki bin iki yılında iktidara geldiğinde Türkiye'nin iç borcu yüz otuz milyar iken şimdi maalesef dört buçuk trilyona çıktı. Yani otuz beş kat arttı. Dış borç T L olarak söylüyorum iki yüz otuz milyar iken şimdi on dokuz trilyon dokuz yüz milyar liraya çıktı. Yani seksen kat arttı. iki bin iki yılında bu ülkede yaşayan her bireyin bütün bankalara olan borçları toplamı altı nokta yedi milyar idi. Şu anda dört buçuk trilyona çıktı. Yani beş yüz elli beş kat arttı. İnsanımız, esnafımız, tüccarımız, sanayicimiz nefes alamayacak bir hale geldi. Ve bu hal sosyal hayatta ciddi manada çürüme zemini oluşturdu. İnancımıza göre günah olan, kanunlara göre suç olan, geleneklerimize göre ayıp olan her şey her geçen gün arttı. yirmi iki yıl boyunca bu ülkede boşanan aile sayısı resmi rakamlara göre söylüyorum iki milyon dokuz yüz bin. yirmi yıl içerisinde bu ülkede yetmiş bin insan, yine resmi rakamlara göre söylüyorum, intihara teşebbüs etti. Dindar nesil yetiştireceğiz diye yola çıkanlar para için hastanede yeni doğmuş çocukları öldürmeyi göze alabilecek çetelerin, şebekelerin çıkardı, çıktığı bir zemin oluşturdular. Yetmedi, komşularımızla savaşma zemini oluşturdunuz. Halbuki işe başlarken slogan net belliydi. Neydi? Komşularla sıfır sorun. Ama geldiğimiz haline herkesle kavgamız var. Ve sınırlarımız tehlike altında tabiri caizse. Bölgemizdeki yaramaz çocukları terbiye edeceğiz diye karşı mahallenin tabiri caizse serserilerini getirdiniz bölgemize. Şimdi o serserilerle bu bölgeyi barışın olduğu bir hale çevirme çabası içerisine giriyorsunuz ki bu asla ve asla mümkün olmayacak. Biz, biz eğer bu ülkede ve siyasetimizde ciddi manada kutuplaşma zemini yok etmek istiyorsak iç barışı mutlaka ama mutlaka tesis etmek mecburiyetindeyiz.
Eğer ekonomiyi mutlaka ama mutlaka tamir etmek istiyor isek, bu ülkede yaşayan herkesin ürettiği kadar tüketme hakkına sahip olduğu, üretme yeterliliği olmayan herkesin tüketme hakkının devlet tarafından teminat altına alındığı bir sistemi kurmak mecburiyetindeyiz. Eğer sosyal hayattaki bu çürümeyi yok etmek istiyor isek, kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapmayacaksın desturunu zihinlere, kalplere işlemek mecburiyetindeyiz. Komşularımızla savaşma zeminini ortadan kaldırmak istiyorsak, Amerika'nın, İsrail'in, Avrupa'nın şamar oğlanı olmayı bırakıp bu bölgenin lideri olmak mecburiyetindeyiz. Ve bu ülkede ve bu ülkede yaşayan insanların tümünü düşündüğümüz gibi bu coğrafyada var olan herkesin arasında köprü vazifesi görmek mecburiyetindeyiz. Tarih şahit ki bu bölgede sayı bakımından, nüfus bakımından en yoğun nüfusu olan bir Türkler, iki Kürtler, üç Araplar. Bu üç etnik grup arasında ne zaman barış, ne zaman muhabbet varsa coğrafyamızda muhabbet olmuştur ve coğrafyamız dünyaya hükmetmiştir. Ama ne zaman ki bu üç etnik grup arasında sıkıntı, sorun, kavga olduysa coğrafyamız kan gölüne dönmüştür. Tarihin bu öğretmiş olduğu dersi iyi çalışıp iyi okumadığımız takdirde inanın sadece sorunları görmemezlikten gelecek ama ülkeyi gelecek nesle çok kötü bir şekilde bırakmak zorunda kalacağız. Bundan dolayı biz dün diyorduk ki ülkenin sorunları var. Siz diyordunuz ki sorun yok. Ama şimdi siz diyorsunuz ki evet sorun var. Şimdi de biz diyoruz ki Türkiye'nin sorunları yok artık. Ya ne var? Kontrolden çıkmış sorunları var. Sorun oturursun, konuşursun, çalışırsın, halledersin. Ama sorun kontrolden çıktıysa bu felakete açılan bir kapıdır.
Sıradaki söz talebi İYİ Parti grubu adına Denizli Milletvekili Sayın